Eskişehir'de yaşayan Serkan Karakaya, eşi Ayşe Karakaya'nın çocuklarıyla beraber evi terk ettiğini söyleyerek ailesinin bulunması için Esra Erol'dan yardım istedi. Serkan Karakaya, canlı yayında anlattıklarıyla herkesi şoke etti. Esra Erol'da programına katılan Serkan Karakaya, eşi Ayşe Karakaya'nın on altı yaşındaki yüzde elli zihinsel engelli kızı P D'nin on dört yaşındayken cinsel istismara uğradığını söyledi. Serkan Karakaya'nın anlattıklarına göre, on dört yaşındaki kızın istismarında öz baba suçlandı. Fakat gerçekler D N A testiyle ortaya çıktı. İstismar eden kişinin Afgan uyruklu Zahid Cabbar Gassami olduğu öğrenildi. Bu suçlamayı kaldıramayan öz babanın ise aynı gün intihar ettiği ortaya çıktı. Kısa süre içerisinde Serkan Karakaya'nın eşi Ayşe Karakaya'yı bulan Esra Erol, Türkiye'nin konuştuğu korkunç olayda gerçekleri gün yüzüne çıkardı. Ayşe Karakaya, cinsel istismar sonucu çocuk esirgeme kurumuna yerleştirilen on dört yaşındaki zihinsel engelli kızı P D'yi kendi elleriyle Afgan uyruklu Zahid Cabbar Gassami'ye teslim ettiğini ve dini nikah ile evlendirdiğini itiraf etti. on dört yaşındaki P D isimli çocuğu istismar eden Afgan uyruklu Zahid Cabbar Gassami canlı yayına katıldı. Zahittin Gassami Esra Erol'un programında, "İ o benim karım" diyerek on dört yaşındaki çocuğa istismar ettiğini açıkça itiraf etti. İki bilezik bir yüzük karşılığında bana oğlum dediler, e itirafıyla ailenin her şeye göz yumduğunu iddia etti. Esra Erol'da programında anlatılanlar ihbar kabul edildi. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığın talimatıyla soruşturma başlatıldı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı işbirliğiyle harekete geçen Eyüp Sultan Asayiş Büro Amirliği ekipleri, anne Ayşe Karakaya, üvey baba Serkan Karakaya ve Zahid Cabbar Gassami'yi dün canlı yayında gözaltına almıştı. Şüpheliler İstanbul'daki işlemlerinin ardından olay yeri olan Eskişehir'e götürülürken, gözaltı süreçleri halen devam ediyor.